Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda birlikteyiz. 6. sınıf konularından üçgende yükseklik ve alan. Nedir yükseklik arkadaşlar? Üçgende herhangi bir köşeden karşısındaki kenara çizilen doğru parçası yüksekliktir demişiz. Şuradaki üçgen modelinde ben şunu ABC üçgeni olarak adlandırırsam, örneğin BC kenarının yüksekliğini çizmek için hangi köşeye bakarım? A'ya. Yani A köşesinden BC kenarı üzerine dik indirdiğim doğru parçası ne oluyor arkadaşlar? Yükseklik olmuş oluyor. A'dan ben şu şekilde BC'ye dik indirdim. Burası 90 derece olmak şartıyla ve burayı da ben adlandırırsam, örneğin AH dersem buraya, AH kimin yüksekliği oluyor? BC'nin yüksekliği oluyor. Aynı şekilde ben AC kenarına ait yüksekliği çizeceksem nereden çizmem gerekiyor? B köşesinden çizmem gerekiyor. B'den AC'nin üzerine dik açıyla, 90 derecelik açıyla şu şekilde bir doğru parçası çizersem arkadaşlar, yani şurası 90 derece olmak şartıyla şuraya da D dersem, BD uzunluğu arkadaşlar AC kenarının nesi oluyor? Yüksekliği olmuş oluyor. Son olarak 3 kenarı vardı. AB kenarına ait yüksekliğini nereden çizeceğim arkadaşlar? C'den çizerim. C köşesinden ben AB kenarı üzerine şu şekilde dik olarak 90 derecelik açıyla bir dikme indirirsem, şuraya da ne diyelim? E diyelim. CE kimin yüksekliği olmuş oluyor? AB'nin yüksekliği olmuş oluyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Dik üçgenlerde dik kenarlardan birinin yüksekliği diğer dik kenarın uzunluğuna eşittir. Dik üçgenlerde dik kenarlardan birinin yüksekliği diğer dik kenarın uzunluğuna eşittir. Ne demek istiyor arkadaşlar? Yine A, B, C dersem ben bu üçgen arkadaşlar. AB kenarı ile BC kenarı nedir arkadaşlar? Birbirine dik iki kenar arkadaşlar. Şuradaki açımız kaç derece oluyor? 90. Yani ben BC kenarını alacak olursam üçgende BC kenarının yüksekliği kim oluyor? AB kenarı oluyor. Yine aynı şekilde AB kenarını alacak olursam AB'nin yüksekliği hangisi oluyor? BC. BC'nin yüksekliği AB, AB'nin yüksekliği BC olmuş oluyor arkadaşlar. AC kenarına ait yüksekliğini de göstermek istersek nereden çizeriz arkadaşlar? B köşesinden 90 derecelik açıyla şu şekilde çizdiğim zaman BC, AC'nin yüksekliğini de çizmiş olurum. Peki geniş açılı üçgende arkadaşlar nasıl olur? Bir de onu görelim. Arkadaşlar geniş açılı bir üçgende bazı kenarlara ait yükseklikler üçgenin dış bölgesinde olur ve kenarların uzantısına çizilir demişiz. Örneğin ben bunu KLM üçgeni diye adlandırırsam, örneğin LM kenarına ait yüksekliği çizmek istiyorum. LM kenarına. LM kenarının karşısında hangi köşe var? K köşesi var. Peki ben K köşesinden LM'ye dik indirebilir miyim? Herhangi bir doğru parçası indiremem. Şuraya çizeceğim doğru parçaların hepsi farklı bir açıyla olur. O halde dik olabilmesi için ben LM kenarının uzantısını çizerim ve LM kenarının uzantısına dikmeyi indirmem gerekiyor. Arkadaşlar şu şekilde LM'nin uzantısını çizdim. Artık ben K köşesinden dik indirebilir miyim? Evet. Şu şekilde K noktasından, K köşesinden LM'nin uzantısına anca dik indirebilirim. Ve bu ne oluyor? LM'nin yüksekliği olmuş oluyor. Peki şimdi KL kenarına bakalım arkadaşlar. KL kenarına ben yükseklik çizmek istersem hangi köşeden çizerim? Karşısındaki M köşesinden. Peki M köşesinden ben şu kenarın herhangi bir noktasına doğru parçası çizersem dik olma ihtimali var mı? Yok. O halde yine ne yapmam gerekiyor? KL kenarının arkadaşlar uzantısını çizip uzantısına yine dik indirmem gerekiyor. Evet, uzantısını çizdim arkadaşlar. Şimdi M köşesinden uzantıya 90 derecelik açıyla ne yaparız arkadaşlar? Yüksekliğini çizmiş oluruz. KL kenarının yüksekliği de bu şekilde olur. Ne kaldı arkadaşlar? KM kenarının yüksekliği kalmış oldu. KM'ye de L köşesinden bir dikme indiririz 90 derecelik açıyla ve bu da LM, KM'nin yüksekliği olmuş olur. Ve eğer arkadaşlar şu yükseklikleri, siz şu yükseklikleri uzatacak olursanız Şu yükseklikler nerede buluşur? Üçgenin ta dışında bir bölgede bu yükseklikler buluşmuş olur. Peki arkadaşlar, yüksekliği konuştuk. Şimdi üçgenin alanına başlayalım. Üçgenin alanı üçgenin bir kenarı ile o kenara ait yüksekliğin çarpımına eşittir. Demek ki üçgende alan hesaplayabilmek için bir kenarının uzunluğunu ve o kenara ait yüksekliğinin uzunluğunu bilmemiz gerekiyor. Peki hemen başlayalım birinci şekilde. Buraya ben ABC üçgeni dersem arkadaşlar, kenar ve yükseklik, BC kenarını biliyorum. AB yüksekliğini biliyorum. O halde buradan ben alan hesaplayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. BC uzunluğu kaç birim arkadaşlar? 9 birim. AB yüksekliği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim arkadaşlar. 7 birim. Alanı hesaplayabilmek için ne demiştik? Kenar ve kenarın yüksekliğine ihtiyacımız var. İkisini de artık biliyoruz. O zaman alan diyelim. Alan eşittir taban çarpı yükseklik arkadaşlar bölü 2. O da eşittir. Tabanımız kaç birim? 9 birim arkadaşlar. Yüksekliğimiz 7 birim. Sonra ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. Peki 9 kere 7 63 birim kare bölü 2 şeklinde kalır. Bunu da bölecek olursanız arkadaşlar kaç olur? 31,5 birim kare şeklinde de yazabiliriz. Peki hemen ikinci şeklimize, ikinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Yine ben bu üçgeni PRS üçgeni diye adlandıracak olursam, kenar alacağım, kenara ait yükseklik alacağım. Hangi kenarı alacağım? Tabii ki RS kenarını. Neden? Çünkü RS kenarını birimlerden yararlanarak ölçebiliyorum, sayabiliyorum. Aynı şekilde yüksekliğini de buradan söyleyebilirim. RS kenarı arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 birimden oluşmakta.
12 birim. Yüksekliğine bakalım arkadaşlar. Yüksekliği kenara karşısındaki köşeden çizilen doğru parçasıydı. Evet, dik indirdik. Bu da yüksekliği arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da 6 birim arkadaşlar. Hemen alan hesaplamasına geçiyorum. Alan eşittir taban çarpı yükseklik. Taban 12 birim, yüksekliğimiz 6 birim ve sonra ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Peki ben bu işlemi yapmadan önce arkadaşlar, çarpma işlemini yapmadan önce sadeleştirme yaparsam daha hızlı, daha kolay işlem yapmış olurum. Yani 12'yi 2'ye bölersem 6, 2'yi 2'ye bölersem 1. 12 ile 2'yi sadeleştirdim. Geriye 6 ile 6'nın çarpımı kaldı. O da ne olur arkadaşlar? 36 birim kare şeklinde alanını bulmuş oluruz. Peki bir örneğimiz daha var. O örneğimize bakalım. Bu defa geniş açılı bir üçgenimiz var. Hemen KLM üçgeni diye adlandırıyorum. Taban KL olsun arkadaşlar. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim. 7 birim tabanımızın yüksekliği. Pardon, tabanımızın uzunluğu. KL kenarına ait yüksekliği nereden çizmem gerekiyor? M köşesinden çizmem gerekiyor. Ama M köşesinden ben KL'yi çizebilir miyim? Çizemem. Geniş açılı üçgende nasıl yapacağız demiştik arkadaşlar. Uzantısına çizmemiz gerekiyor. Hemen kenarın uzantısını çizdim. Ve ne yapacağım arkadaşlar? M köşesinden yükseklik çizeceğim. M'den, evet, şurada 90 derecelik açıyla indirdim. Bu ne oluyor arkadaşlar? Yükseklik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, yüksekliğimizde kaç birimmiş arkadaşlar? 7 birim. Hemen alan hesaplamasına geçiyoruz. Alan neye eşitti arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü 2. 7 birim çarpı 7 birim bölü 2. O da eşittir 49 birim kare bölü 2. O da neye eşittir arkadaşlar? 24,5 birim kare olmuş olur arkadaşlar. Bu üçgenin alanını da 24,5 birim kare bulmuş oluruz arkadaşlar. Peki hemen birkaç soruyla pekiştirmeye çalışalım.
Evet, ilk sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Hemen bakalım. Neymiş şeklimiz? Bir üçgen. Yüksekliği çizilmiş. Şurada kenarımız 12 santimetre. Şuradaki yükseklik. Bakalım ne vermiş, ne isteniyor. Yandaki şekilde AB dik CL. AB ile CL dikmiş. Tamam. AB uzunluğu 12 santimetre. Peki ABC üçgeninin alanı 70 santimetre kare ise CL kaç santimetredir? Burada alan var, taban var ama yükseklik isteniyor bizden. Peki alan hesaplarken arkadaşlar biz ne yaptık? Tabanla yüksekliği çarptık, 2'ye böldük. Bu şekilde alanı bulduk. Ama alan varsa ne yapacağız? İşlemleri tersten yapacağız arkadaşlar. Biz ne yaptık en son alanı bulurken? 2'ye böldük. O halde işlemleri tersten yürüttüğümüz için bu defa 2 ile çarpacağız. Alan neydi? 70. 2 ile çarpıyorum. Çünkü 2'ye böldükten sonra 70 bulmuştum. Ne olur arkadaşlar? 70 çarpı 2 140 olur. Devam ediyorum. Sonra ne yapacağım? İlk önce yapmış olduğum işlem neydi? AB ile CL'yi çarpıp 2'ye bölmüştüm. Şimdi 2'ye böldüğüm için tersini yaptım. 140 buldum. Madem AB ile CL'yi çarptım da 140 buldum. O halde 140'ı AB kenarına böldüğümde neyi bulmuş olurum? CL kenarını bulmuş olurum. Yani CL uzunluğu neye eşittir arkadaşlar? 140 bölü 12 olmuş olur. Bunu da sadeleştirecek olursak arkadaşlar, sadeleştirirsek 2'ye bölelim önce 70 bölü 6. Tekrar 2'ye bölecek olursak 35 bölü 3 santimetre olarak bulunur. Bu şekilde bırakabiliriz. Peki. Devam edelim hemen bir diğer soruyla arkadaşlar. Yandaki taralı şeklin alanını hesaplayınız. Arkadaşlar böyle bir şeklin, böyle taralı bir şeklin alanını hesaplamak için şunu yapacağız. 1. Şunu tüm üçgen düşüneceğiz. Tüm üçgeni bulacağız. İçinden şu beyaz kısmı ne yapacağız? Çıkaracağız. Çünkü taralı alan şu şekilde. Taralı alanı bulmak için bir daha anlatıyorum. Tamamını bulup içinden şu beyaz bölgeyi çıkaracağız. Adlandırırsak arkadaşlar, ben büyük üçgene ABC dersem, şuraya da DEF E, F dersem şunu da ikinci bir küçük üçgen olarak düşünürüm. Önce büyük alanı bulalım. Tüm alanı bulmuş olalım. Tabana ihtiyacım var öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Arkadaşlar tamamı 17 birim tabanı. Peki yüksekliğine bakalım arkadaşlar. Yükseklik hangisi? Yükseklik A'dan indirilen dikme. A köşesinden şu şekilde dik indirdim. Burası bizim yüksekliğimiz oluyor. Bakalım ne kadarmış uzunluğu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar. Şunun yüksekliği 8 birim. O zaman tüm alan diyelim. Tüm alan eşittir. Taban 17. Yükseklik 8 bölü 2. Ben şu 2 ile 8'i sadeleştirirsem burada 1, burada 4 kalır arkadaşlar. Bunu da çarpacak olursam 4 kere 7 28, 2 elde 68 birim kare olur. Tüm alan 68 birim kare. İçinden neyi çıkaracağız demiştik arkadaşlar? Şu beyaz bölgeli alanı çıkaracağız. Şunun üçgeninin, beyaz bölgeli üçgenin alanı farklı bir renkle çizeyim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Tabanı arkadaşlar 5 birim. Bunun yüksekliği de şurada 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Bunun yüksekliği de 4 birim. Şurası 4 birim. O halde küçük alan diyeceğim oraya da. Küçük alan arkadaşlar tabanı 5 birim, yüksekliği 4 birim bölü 2'den. O da eşittir 20 birim kare bölü 2'den. O da eşittir 10 birim kare. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tüm alandan küçük alanı çıkaracağız taralı alanı bulmak için. Taralı alan eşittir dedik arkadaşlar. Tüm alan 68 birim kareydi. Eksi küçük alan 10 birim kare bulunmuştu. O halde cevabımız ne olur? 58 birim kare bulunmuş olur. Evet. Bir diğer soruyla devam edeceğiz arkadaşlar. Şeklimiz bu ve bir taralı alan var. Yandaki taralı alanı hesaplayınız demiş. Arkadaşlar tamamı bir dikdörtgen gördüğünüz gibi. Ben eğer içinden şu tamamından şu bir nolu ve şu iki nolu üçgeni çıkaracak olursam şu taralı alanı bulmuş olurum. O halde öncelikle tüm alanımızı bulalım. Şu kenarın uzunluğunu bir hesaplayalım önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 birimmiş arkadaşlar uzun kenarı. Kısa kenarı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar şuraya yazacağım. Burası da neymiş? 7 birim uzunluğundaymış. O zaman tüm alan diyeceğim. Tüm alan eşittir 11 birim çarpı 7 birim. O da eşittir 77 birim kare. Toplam alan bu. Şimdi arkadaşlar birinci alanı bulalım. Birinci alan. Peki şurayı biz 11 demiştik. Arkadaşlar alan dedik. Bir nolu alanı hesaplıyoruz. Tabanı 11'di arkadaşlar. Yüksekliği şurada gördüğünüz gibi bunun yüksekliği arkadaşlar 1, 2, 3 birim. 11 birim çarpı 3 birim bölü 2. O da eşittir arkadaşlar. 33 birim kare bölü 2. O da eşittir. Kaç olur arkadaşlar? 16,5 birim kare olur. Şimdi ikinci alana geçelim arkadaşlar. İkinci bölgenin alanını bulalım. Alan eşittir diyelim. Arkadaşlar şurası, şu kenar 7 birimdi. 7 birim. Buna ait yüksekliği de şurası olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurası da 7 birimmiş. Çarpı 7 birim bölü 2 olacak. O da eşittir 49 birim kare bölü 2'den, o da eşittir arkadaşlar 24,5 birim kare. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Tüm alandan 1 ve 2 nolu alanı çıkaracağız demiştik. 1 ve 2 nolu alanların toplamı arkadaşlar. Şuraya yazacağım. 16,5 ve 24,5 birim kareydi. Topladım arkadaşlar. 10 bir elden var. 11 yine bir elden var. Arkadaşlar kaç oldu? 41 birim kare oldu. Peki toplam alan neydi? Şimdi taralı alan yazacağım. Taralı alan son işlemim. Taralı alan eşittir. Toplam 77 birim kareydi. Neyi çıkaracağım arkadaşlar? 41 birim kare, yani 1 ve 2 nolu üçgenlerin alanları toplamını çıkaracağım. O da kaç olur arkadaşlar? 7'den 1 çıkarsa 6, 7'den 4 çıkarsa 3, yani 36 birim kare olarak bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, umarım anlamışsınızdır. Derslerinizde başarılar diliyorum.